Herkese merhabalar. Bu Sera'nın kaktüs bölümü. Şöyle bakın, dev eforbiyalar var. Süt ağaçları var. Şuraya bir tane kocaman bir kaktüs kesilip konulmuş. Bakın şunlar ne kadar güzeller, koskocaman. Ama bunlarda hiçbirinde fiyat yazmıyor. Bakın şunlar çok güzel. Aslında evde güneş gören bir yere şu şeyle dekor amaçlı. Şöyle süt kaktüslerin kırmızıları. Yine şöyle kocaman, kocaman güzel bir kaktüs burada. Havortia cinsleri, şöyle paşa ağaçları, paşa kılıçları. Şunlar çok güzeller. Devasa büyüklükte çok. Aslında dikeni fazla da yok. Hoşuma gidiyor ama. Evet, şöyle paşa kılıcının şöyle bir farklısı var arkadaşlar. Bakın. Dümdüz yapraklı. Şöyle kaktüslerden var. Şöyle yine Euphorbia türünden. Bakın şu 290 liraymış arkadaşlar. Şöyle bu tarafıma döndüm. Şöyle. Bakın şurada değişik bir şey. Geçmeden göstermek istedim size. Dikeni de yok bunun. Fiyatı ne kadar acaba bilmiyorum ama çok güzel. Şöyle. Şurada şöyle burayı hızlı geçeyim. Bakın şuna bayıldım. Çok güzel bir kaktüs. Aranjman mı yapılmış, kendi mi böyle büyümüş bilemedim ama sanki kendinin büyümüş şekli. Arada bunlar yeni çıkmışlar. Şunlar eskiler. Ama değişik bir görsel olmuş, görüntü olmuş. Çok güzel olmuş. Şöyle bir ay. Şurada da böyle kaktüsler var da şu küçüklerden göstereyim size. Bakın şöyle leş kaktüsler var. Şunlardan aldım birkaç tane arkadaşlar. Benim en sevdiğim şu Subdonata, diken olmayan. Bakın şu şekiller. Bunlar 10'ar lira. Şundan aldım bir tane. Bunlar çiçekleri çok güzel oluyor ama inşallah evdekilerle çiçekleri aynı olanları almamışımdır. Şunlar falan çok güzeller bakın. Şöyle. Şöyle karşı tarafa geçiriyorum. Yine burada süptodonataların büyümüşleri var. Şu şekilde buralar biraz büyük boyları. Evet, şurada şöyle bakın.
Şundan geçen geldiğimde almıştım. Çok of bir yerlere çarptım ama şu çok güzel, değişik geldi bana. Gerçi şu küçüğünü almıştım ben de. Küçüğü bakın şöyle odaklandı. Küçük küçük olunca daha bir farklı oluyor. Bu büyük kökün üstünden vermişler. Burası da 20 liraymış arkadaşlar. Ha, 25'miş. Şöyle. Şuralar 40 lira. Şöyle. Bakın şurada barış çiçekleri miydi? Bunlar yok. Ne oluyormuş bunlar? Starliçe herhalde. Evet evet, Starliçe 250 liraymış. Şöyle bakın karşıda Madagaskar Yasemini. Şu şekilde. Şöyle muz ağaçları. Şurada deve tabanları var. Bakın şöyle keman kauçuk. Bayağı büyük. Yine şurada yukalar var. Şöyle arekalar. Difenbahyalar var ve şurada bir zamiya gördüm. Küçük bir zamiya. Kaç, ne kadarmış acaba bakalım. 175 liraymış. Şöyle arekalar. Ha, şurada süt kaktüslerinin de küçük boyları var. Geçen bir tane bundan almışlardı bana. Şu kırmızısından. Şunlar çok güzel. Hava çiçeği, tilans dedikleri bundan mı acaba? Çok değişik şu. Bu da farklı bir şeymiş. Şu Dracaena Lemon. Bende vardı ondan. Çürümüştü. Tekrar yeni dibinden filizlenip yeşeriyor. Şöyle Arakorya çamı benim en sevdiğimden. Şu şekilde burada da havortiya çeşitleri var. Bunlar da 10'ar lira arkadaşlar. Fiyatları gayet uygun bu havortiyaların. Normalde bunları 10 liraya vermezler. Bakın bayağı, bayağı büyük büyük formda. Şöyle. Şu şekilde. Şöyle burada da büyük boyları var. Bunlar da 25 sanırım. Burası da bu kadar olsun. Ha bir de şurada şu barış çiçeklerini göstereyim. Kocaman devasa. Bakın. Çok büyükler. Bu seferlik burası biraz kısa oldu. Bu kadar olsun. Tekrardan şöyle saksılar var. Oralarda uzaktan alayım. Şöyle serayı karşıdan şöyle göstereyim. Şu şekilde. Hepsi göstereceklerim bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.